Merhaba arkadaşlar, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bunu daha önce de oynamıştık. Paint the Town Red. Bu sefer arkadaşlar gece kulübündeyiz. Gece kulübüne bir giriş yapalım bakalım. Kapıdayız şu anda. Ortalığı ne kadar dağıtabileceğiz hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Merhaba kardeş, damsız alıyor musunuz? Önemli değil, ben yine de girdim. Merhaba, benim rezervasyonum vardı ama. Sana diyorum. Sana diyorum sana. Ses yok adamdan. Ha, bu taraf gece kulübünün eğlence yeri. Disco. Kopuyor millet burada arkadaşlar. Burası bekleme salonu. Burada kimi bekliyor bilmiyorum da şu amcanın takımı çok hoşuma gitti. Bak aynısını giymiş. Biri zenci, biri beyaz. Oo, saçlara bak kardeş. Bayıldım saçlarına. 80'lerdeki gibi. Abi dumanı ne kadar gerçekçi yapmışlar. Bak. Bak dumana bak. Oh, üfle üfle. Nefret ederim sigaradan. Buranın yukarısı da varmış. Arkadaşlar ben öncelikle şu mekanı bir keşfedeyim. Burada ne yapılıyor? Duman ne kadar gerçekçi abi. Ha. Tamam. Ben önce mekanı keşfedeceğim. Ondan sonra da ortalığı biraz karıştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir üst katta neler var? Oo, patron var. Allah'ım, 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 Allah'ım. Patron. Durun, durun, durun. Patron. Patron pardon ya. Ben yanlışlıkla girdim abi bu odaya. Valla. Ben yanlışlıkla girdim. Adamı parayla döverim. Parayla döverim adamı. Parayla. Al. Al. Oo, dayak yedik. Parayla döverim lan sizi. Parayla döverim oğlum. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Patron odasına girdik. Tamam. Demek ki neymiş? Önce patron odasına girmeyeceğiz. Önce etrafta biraz dolaşacağız. Ondan sonra da ortalığı fena bir şekilde dağıtacağız arkadaşlar. Önce biraz dans edelim şunlarla. Yeah. Beni de alın aranıza. Hey, bana mı el sallıyorsun? Merhaba. Merhaba. Işıklı ortam. Şu bardan bir içki alalım kendimize. Kardeş, ben bir soda alabilir miyim? Kardeş, seni tek mi bıraktılar burada? Seni tek bıraktılarsa bir dakika, şurada bir kovboy var. Bu ne? Bodyguard mı? Elinde bir sopa var. Bu amca çok tehlikeli. O yüzden ben bundan başlayacağım. Yukarıya da ledleri döşemişler. Amcanın ağzının ortasına bir tekme yerleştirelim. Zaten öldü. Şu elindekini alabiliyoruz mu? Evet, harika. Gel, tamam. Ben şimdi bunun elindekiyle herkese vuracağım. Gel bakalım. Millet slow motion'da koşuyor. Sen daha ölmedin mi lan? Öl. Oo, yanıma gelmişler. Al lan bunu kafana. Ah, teşekkür ederim. Adama vurdun ama ben de sana vurdum. Şuna da vuracağım. Abi elimdeki silah neyse harika bir silah. Tek atışta bitiriyor adamların işini.
Siz geri mi kalktınız lan ayağa? Şerefsizler. Alın, alın, alın. Ölün. Ölün, iyice ölün. Daha iyi ölün. En güzeli. Bak bak geri kalkıyor. Utanmaza bak. Oğlum sen ölmedin mi lan? Şerefsiz. Tamam. Burası bitti galiba. Bitti mi? Bitti. O zaman hemen gidip şuradan devam edelim. Bam, bam. Bunları tek tek yere serelim. Sonra ayağımızın altına alıp çiğneyelim. Kimsiniz lan siz? Bak bak bak. Ben bu adamı öldüremedim gitti ha. Bir türlü ölmüyor. Bak bir de bana vurdu. Şerefsize bak. Geri kalkmış ayağa. Ah, buna kimse dayanamaz. Buna kimse dayanamaz. Sen de mi kalktın? Oo, amca çok kızmış bana. Ama kusura bakmayın. Hepinizi öldürmek zorundayım. Hepinizi öldürmek zorundayım. Seni de öldürmek zorundayım. Bu tekmelerimin tadına bakacaksın dostum. Ayakkabı numaramı söyle bana. Ayakkabı numaramı söyle bana. Tamam. Şu barmen hakkında da çok güzel fikirlerim var. Bunu nasıl atıyorduk biz ya? F'le mi? Oo, tamam. Bardak savaşlarına hoş geldiniz. Barmen yerinden çıktı. Kafasına bak. <laughs> Adam kafasına tarak takmış. Tarakla geziyor. Tamam. Güzel. Güzel. Bize karışan fazla yok. Bu barmenin ölmediğini düşünüyorum. Ben o yüzden buraya gelip millete buradan... Kardeş senin bir içkin vardı. Şunu da al. Şu içkiyi de yakala hemen. Hop. Oo, değdi lan. Bak buradan adam vurmacı oynayalım. Oh my god. Oh my god. Buraya geliyorlar. Buraya gelmeyin. Buraya gelirseniz sıkışırız. Buradan çıkamayız. O yüzden şimdi sizi öldürmem gerekiyor. Öldürdükten sonra da leşinizi çiğnemem gerekiyor. Leşinizi çiğnedikten sonra da bu diyarlardan gitmem gerekiyor arkadaşlar. Var mı burada yaşayan? Varmış. Şunu öldürelim. Enerjimiz yarım durumda şu anda. Müzik sustu. Müzik. Müzik niye sustun? Müzisyenler öldü mü yoksa? Evet. Müzisyenler ölüm müziği çalmaya başladılar. Yeah, kopuyoruz. En sevdiğimden. Eyvallah kardeş. Müzisyen adamımsın. Seni öldürmeyeceğim. O yüzden şimdi şu içkiyi alıp alamıyorum. Millete bununla vuracağım. Ah, kafasını parçaladım. Geberdi. Shockwave ready. Tamam, Shockwave ready'miş arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Kopuyoruz. Şimdi Shockwave'i nasıl yapıyorduk? R'ye basıp güç kullanacağız. Bam. Hepiniz bittiniz. Çok iyi. Yalnız hepsi bizim üstümüze gelecek şimdi. Al bu tekmeyi. Şimdi yarıya indirdiler. Ben buradan tüyüyorum. Müzisyenin yanına doğru. Çünkü o çok güzel müzikler çalıyor. Şunlara da birer tane vuralım. Sana da vuralım kardeş.
Peşimden gelen var mı? 3 kişi var. Sen şu yumruğun tadına bak. Sonra ben gidip bir sandalye falan alıp fırlatacağım size. Geber. Bunu da alacağım. Bu oyunda öldük yine ama bu oyunda bence en etkili silahlar alıp fırlatabildiğimiz silahlar arkadaşlar. O yüzden şu güvenliği indirelim direkt. Sonra kaçalım diyecektim. Kaçamadım. O yüzden bu güvenliği ezmek istiyorum. Güvenliği olmayan bir yerin hiçbir şeyi olmaz diye düşünüyorum. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Ölmemiş güvenlik. O yüzden birkaç tane daha vuracağım ben buna. Oh! Adam sandalyeyle gelmiş. Al uçar tekme. Al sana uçar tekme. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Al al al. İyi mi? Ha? Ha? Bana ayakkabı numaramı söyle. Kaçmış? Kaçmış ayakkabı numaram? Çok güzel, çok güzel. Adamın kafasına çıktık lan. Adamda öyle bir saç var ki havaalanı gibi kafasına çıktı. Tamam, buradan uzaklaşmam gerektiğini düşünüyorum şu anda. Tamam, şu tarafa gidelim. Şu sandalyeyi alıp şunlara fırlatırsam yapamadım. Bir daha, bir daha. Tamam. Geber. Geber pislik. Geber pislik. Geber pislik. Geber, geber. Gebersene lan. Şunları da bir indirelim bir güzel. Oğlum var ya, müzisyen güzel şeyler çalmıyorsun. Hep o yüzden oluyor bunlar ha. Nereye gidelim? Abi herkes bize saldırmaya başladı ya. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Ama ölmemem lazım. Tek bir yumrukta ölürüm şu anda. Tek bir yumrukta ölürüm. Ölmek yok. Şunu alabilir miyim? Oh my god. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmemem lazım. Harika. Süper. Şu sandalyeyi bana ver. Geber. Geber pislik. Geber pislik. Geber pislik. Oğlum bak, patronun yanına giderim ha. Yemin ediyorum. Patron, bunlar beni dövüyor ya. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Geber. Geber. Çok iyiydi ya. Bu bölüm çok iyiydi. Bu bölüm çok hoşuma gitti. Bu sefer kimden başlayacağım biliyor musunuz? Şuradaki adamlardan başlayacağım. Hatta şundan başlayalım. Bunu direkt bir indirelim şöyle. Tamam, sonra bunu indirelim. Bunun kafasında tarak var yalnız, fark ettiniz mi? Tamam, güzel güzel güzel. Şunları bir indirelim. Diğerlerine ondan sonra bakacağız. Tek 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 kardeş, tek tek gelin lan. Kaç kişisiniz lan? Adam mısınız oğlum? Ben tekim. Ben tek, siz hepiniz. Ben tek, siz hepiniz. Benim futbol skeçindeki gibi oldu. Ben tek, siz hepiniz. Kaleden kaleye gol var mı? Bam bam bam. Orada birisi bıçak sapladı bana, hep ondan oldu.
Şu ana kadarki tespitlerimde şu adamdan başlayıp bunu öldürdüğümüz zaman çok fazla bize karışan olmuyor. Ama ben o yüzden gidip şu adamı öldüreceğim. Al bakalım. Duvara kanı çıktı. İyice öldürmem lazım ki bir daha kalkmasın. Tamam, bunun işi bitti. Bunlar kim? Bunlar kim? Barın güvenlikleri mi? Kardeş misiniz siz kardeş? Daha hızlı vurmam lazım size. Daha hızlı vurmam lazım. Tamam, şimdi buradan uzaklaşalım. Barmen, bana bir bira ver kardeş. Bana bir bira ver ki ben de onlara vurabileyim. Çok güzel. Şuradan bir masayı kaldıramam da. Sandalyeyi kaldırıp onlara atabilirim diye düşünüyorum. Ya da sandalyeyle vururum ben, daha iyi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Harika. Abi kaç kişi geldi öyle lan? Yalnız enerjim de yarıdan daha da aşağıya düştü. Benim buradan uzaklaşmam lazım. Kaç kişiye kaç kişi girişiyorsunuz lan siz? Erkek olun oğlum 2 dakika. Hey barmen, bana bir bira. Yanımdaki fıstığa bir tekila. Değmedi kimseye. Hadi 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 hadi. Abi çok şey yapıyorsunuz ya. Bir adama kaç kişi girişiyor baksana. Ben buradan gidiyorum kardeş. Kafanıza basa basa gidiyorum. Şuradan yerden bir şey alıp rastgele fırlatacağım artık kime gelirse. Yerden bir şey de alamıyorum. Yerde bir şey yok. Geber. <laughs> Burnuna değdi. Bunları kaldırabiliyor muyuz? Gerçek hayatta olsa kaldırırım da. Ver kardeş. Al kar. Ya. İyi gidiyorduk. Strateji mi kullansam acaba? Strateji mi kullansam acaba? Strateji kullansam olur mu ki? Tamam bakalım bir. Biz direkt şu adamdan başlasak. Bam bam. Bir dakika, o kafasındaki tarak çok iyi ya. Adamın kafasına tarak soktum. Gördünüz mü? Adamın saçındaki tarağı aldım, soktum, her yere soktum. Tarağı her yere sokarım ben. Kafalarına gözlerine sokarım. Sen bir git. Ben de buradan gideyim. Siz orada sıkışın kalın. Oğlum kavgayı ben başlatıyorum. Herkes birbirine giriyor lan. Oo, en sevdiğimden. Çok iyi. Başka var mı? Çok iyi. Kardeş, şunları almam gerekiyor. Çok iyi. Harika. Harika. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Sen kareli giysili adam. Oğlum lan! Hepsi birden vurdu. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki Downtown Red'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bunlar bayılıyor la, tam ölmüyor. Aha. Aha geberdi. Aha geberdi. Bak bak bak, kan fışkırıyor bak. Huhu. Aa, ağzını burnunu kırarım lan. Oğlum sen daha ölmedin lan. Az önce kan fışkırdı senden. Kan fışkırmadı mı lan senden? La artist misin lan la? Artist misin la? Al kafasını gözünü yararım bak. Şu bardakla da açacağım şimdi. Değmedi. Değmedi. Bir şeyler al, bir şeyler almam lazım. Dur şunlara vuracağım, şunlara.